Halk edebiyatı kavramında kalmıştık. Halk edebiyatı dersinde arkadaşlar yeni bir video. Türkçe'de Tanzimat'tan sonra kullanılmaya başlayan edebiyat terimi. Daha önceki zamanlarda edep ilmiyle tanınırdı. Şinasi ve Namık Kemal gibi tanzimatçılar Batı'da gördükleri anlayış ve uygulamalardan yola çıkarak edep ilminin geniş kitlelerin eğitilmesinde ve birbirine kenetlenmesindeki işlevine de özel bir önem vererek bu edep ilmi için edebiyat kelimesini kullanmaya ve yeni anlayışı bu ad altında ifade etmeye başlarlar. Demek ki ne zaman kullanılmış? Bu dönemde Tanzimat'ta dilimizde edebiyat şeklindeki kullanım bin sekiz yüz altmış sonrası yaygınlaşır. Bu dönemde Şinasi'nin atasözü derlemeleri, Ziya Paşa'nın şiir ve inşa makalesinde değerlerinden sözünü ettiği sözlü edebiyat türlerinin aydınlarımızın dikkatini çekmeye başlaması aslında bizde halka doğru yapılan ilk yönelişler, halkı ve edebiyatını arayışların başlangıcı olarak kabul edilebilir. Halka doğru özellikle milli edebiyat döneminde. Batı'da on altıncı yüzyıldan itibaren Amerika'nın keşfiyle yalan söylemeyen, dürüst ve üretken yerlilere karşı duyulan vahşi soylu hayranlığının bir sonucu olarak pek çok aydın halk olarak nitelendirdikleri kendi köylülerine halka doğru parolasıyla yönelirler. Bu anlayışa göre halk okuması yazması olmayan, kırsal kesimde yaşayan, dolayısıyla sosyo-kültürel değişmelerden olabildiğince az etkilenmiş ve yazılı kültürden ziyade sözlü kültür içinde yetişmiş, ekonomik olarak da yer aldığı toplumun düşük seviyeli bir kesimi olarak tanımlanırdı. Geçmişe duyulan romantik bir nostaljiyi de içinde barındıran bu anlayış, halk içinde yaşayan epik destanlar, mitler, türküler, ninniler ve inançlar da Hristiyanlık öncesinden kalma tertemiz ulusal ruhlarının yer aldığına inanıyordu. Dahası uluslaşma ve ulusal devlete yönelişte meydana getirilmesini gerekli gördükleri yeni ulusal kültürel sentezin kaynağının bu tertemiz ruhun oluşturulmasını istiyorlardı. Bu nedenle halkın hafızasındaki sözlü edebiyat ürünlerini derleyip yayınlamaya başladılar. Bu süreçte sözlü olarak anlatılan epik destanların keşfedilip yayınlanması zamanın anlayışına göre Finliler gibi o zamana kadar küçük ve önemsiz ulusların bile eski Yunan'a denk bir tarihi geçmişi oldukları kabulünü meydana getiriyordu. Yani bu durum aslında bizden e, çok önce başlamış bir şekilde özellikle o aydınların Amerika'ya yönelişlerine, halka doğru yönelişlerine kadar gitmekte. Bu durum özellikle bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali sonrası özel bir önem verilen millet olgusuna dayalı modern devlete sahip olma peşindeki aydınların sarıldığı en önemli kaynaklardan birine dönüşür.
Halkın asırlardan beri kuşaktan kuşağa sözlü olarak taşıdıkları sözlü kültürü, halk bilimi ve bu söz ve bu kültürel kesitin destan, masal, atasözü, tekerleme, efsane, türkü, ağıt, ninni gibi manzum ve mensur anlatı ve şiir gibi verimlerini içeren kısmına da halk edebiyatı olarak adlandırılan bu yeni anlayış Türkiye'de yirminci yüzyılın başlarında ortaya çıkmıştır. Özellikle bin dokuz yüz onlu yıllardan itibaren milli edebiyatçıların yönelmesiyle tabii başladı. İşlerinde en önemlisi Ziya Gökalp'tir. Halka Doğru. Sonra Fuat Köprülü'nün, Rıza Tevfik'in çalışmaları. Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan koruma amacıyla on dokuzuncu yüzyılda uygulanan Osmanlıcılık politikası, Hristiyan unsurların hemen hepsinin bağımsızlığını kazanmasından sonra hiç olmazsa Müslüman milletleri bir arada tutmayı amaçlayan İslamcılık politikasına yerini bırakır. İslamcılık politikasının da Arapların ve diğer Müslüman milletlerin bağımsızlık hareketiyle başarısızlığa uğraması son çare olarak hiç olmazsa Türklerin kendi ulus devletlerini kurmalarını amaçlayan Türkçülüğün ortaya çıkmasına neden oldu. Türkçüler de tıpkı Avrupa ve dünyanın diğer yerlerinde halk bilimi ve halk edebiyatının ulus devlet kurma ve bu amaçla geniş kitleleri harekete geçirmedeki yer ve rolünden hareketle halka doğru şeklindeki aynı parolayı kullanarak Türkler arasındaki sözlü kültürü derlemeye ve oluşturmak istedikleri yeni ulusal kültürel sentezin kaynağı ve temeli yapmaya yönelirler. Yeni kurulacak devletin kaynağı nerede görülmüş? Halkta, halka doğru parolasıyla. Özellikle bin dokuz yüz sekiz sonrası Ziya Gökalp, Rıza Tevfik ve Mehmet Fuat Köprülü gibi Türkçülük akımının önde gelen isimleri halk arasında sözlü olarak yaşayan bu edebi verimleri Fransızca literatür popüler veya İngilizce folk literatür terimini Türkçeleştirerek halk edebiyatı olarak kullandılar. Bu araştırmacılar halk edebiyatı olarak adlandırdıkları bu sözlü edebiyat ürünlerinin yazılı ve sözlü kaynaklardan tespit ettiklerini yayınlamaya başladığı Türklerin İslamiyet'i kabul etmesiyle beraber şehir ve kasabalarda kurulan medreselerde yetişen aydınlar yeni dinin emrinde İslami ilimler ile ilgili bilginin nicelik ve niteliği bakımından geniş halk kitlelerinden farklılardı. Yani kopuktular. Bu yeni aydın grubu bürokrasi başta olmak üzere toplumsal yapıda ön plana çıkar. Bu gelişmelerden dolayı üstünlük duygusuna kapılan medreseliler o güne kadar çoğunluk itibariyle göreceli bir hayat süren ve çok farklı zümre ve sınıflara sahip olmayan Türk milletini havas ve avam olarak ikiye sınıflandırdılar. Havas üstün tabaka, avam ise halk kesimi. Medrese eğitimi almış sınıfının büyük bir kısmı Türkçe, Arapça, Farsça dillerini bu üç dilde de divan meydana getirecek kadar bilirlerdi. Aydınlar Arap ve Fars edebiyat geleneklerinden alınan tür ve şekillerde aruz vezniyle eserler meydana getirdiler. Yaklaşık bin yıl boyunca devam eden bu yazılı edebiyat geleneği bugün eski Türk edebiyatı, divan edebiyatı ya da klasik Türk edebiyatı gibi adlarla anılmakta.
Oysa Türklerin İslamiyet'i kabul etmeden, hatta İslamiyet bir din olarak ortaya çıkmadan çok önceleri bile bir edebiyat gelenekleri vardı. Ağırlıklı olarak bir sözlü edebiyat geleneği olan en eski Türk edebiyatı, evrensel olarak diğer emsalleri gibi kopuz adı verilen enstrümanla çalınan müzik eşliğinde oluşturulan bir edebiyattır. Yaygın olarak Ozan Baksı edebiyat geleneği de denilen bu edebi gelenek çevresine mensup olanlar, şamanizm veya kamluk olarak adlandırılan eski Türk inancı ve dünya görüşü çevresinde koşuk, sagu, mit, atasözü, epik destan, masal, efsane gibi çok türde eser verdiler. Türk milli edebiyat geleneği olarak da adlandırılan bu geleneğin verdiği eserlerden bazıları yaklaşık bin dört yüz yıldır yazıyla da kayıt altına alınmıştır. Göktürk kitabeleri gibi. İslamiyet'in geniş Türk kitlelerince benimsenmesinden ve özellikle de medresede yetişen ve kendini havas, seçkin medrese eğitimi almamışları da avam sayan bu yeni aydın grubunun zaman zaman ortaya çıkan birkaç istisnası dışında İslamiyet'in kabulünden önce var olan ve İslam'ın kabulünden sonra da aydınlarca adeta yok sayılmasına rağmen Türk Milli Edebiyat geleneği veya daha doğru bir terimle Türk Sözlü Edebiyat geleneği olarak da adlandırabileceğimiz Türk Halk Edebiyatı geleneği yaşamaya devam etmiştir. Hem de aydınların bin yıllık ihmallerine karşı tür, tema, şekil özelliklerini zenginleştirip çeşitlendirerek gelişmiştir. Yani Karacaoğlan geleneği Cumhuriyet döneminde de etkisini sürdürmüştür. Divan edebiyatının her türlü aşağılamasına rağmen. Bu dersi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.